Çıldıracağım, çok eğleniyorum.
Lan lan.
Dikkat, dikkat, dikkat. Sırtını açan bir adam var burada sürekli.
Şöyle.
Bugün Park Fantastik'e geldik. Böyle yerlere getirmek için tehlikeli bir insanım. Çünkü her şeyi bilmeyi çok seviyorum. Bugün Göksel peşimden sürüklenecek büyük ihtimalle. Bakalım yazın bitmeye başlamasıyla birazcık daha sakin. Böyle zamanlarda daha güzel oluyor. Yakın arkadaşlarımızı da yanımızda sürükledik buraya gelirken tabii ki, tabii ki.
Boks maçı.
Ben yıllardır bu ana odaklıyım. Seni bugün geçip nasıl olsa sakatlığından faydalanıp e, sonra yüzlerce yıl dalga geçeceğim.
Bakalım kim daha çok vuracak.
<laughs>
Dürüye.
Ben tabii ki de.
Dürüye en çok vuracak gibi görünüyor.
Mustafa.
Bu arkadaş eksi, eski boksör.
Ben daha önce hiç denemedim. Aynen belli oluyordur boksör olduğum.
Eski boksörümüz Mustafa.
En çok bu vuracak, en çok.
Civata mı sandın ya?
En çok bu vuracak.
Vurabilir. Mustafa Bey.
Evet.
İlk kim vuruyor? Çabuk, güneş var.
İlk tabii ki de ben vurmuyorum.
Şimdi sen eski boksörsün ama dört beş yıldır yapmıyorsun.
Evet, dört beş yıldır paslandık.
Ağzına sokayım.
dört beş yıldır paslandığı için vuramayabilir.
Vuramaya da bilirim.
Hadi hadi vurun.
Belki belli olmaz yani.
Hadi. Hadi ilk siz vurun.
Bakacağız.
Skorlarınızı bir görelim. Ondan sonra ben göreceğim.
Sen mi vuruyorsun ilk?
İlk ben vurayım yavaşça. Bir daha bir daha son, sonra sonra hayır sonra sonra hırs yapıyorum.
Yavaşça mı? <laughs> Makine kırılmasın değil mi?
O yüzden yavaş vurayım ben. Hırs yapmıyorum.
Ha.
Sonra orada beş yüzü falan göreceğim. Geçmeye gerçi beş yüz değil lan. iki bin dokuz yüz kırk beş. Benim rekorum kaçtı normal, hatırlıyor musun? yedi bin.
Ya he he.
Bilmiyorum, ayağım sakat.
Tamam.
Ya tabii.
Hayır, güç alamam buradan.
Bu bizi ilgilendiren bir sorun değil.
Oynayamayan gelin yerin dar dermiş.
Yerim dar derlermiş.
Ee?
Hani basacaksın ya kanka.
Adam seni tın tınlamadı bile ya.
Kanka.
Düğmesi var.
Allah seni.
<laughs> Her gün oynadığın oyun be.
yedi bin, yedi bin vurduğuna emin misin sen?
<laughs> Tut Dürüye.
<laughs> Ver ver. Hadi Kerem.
Ayakla mı vuracaksın?
Ayakla da vuracağım. <laughs> Bak şöyle yapacağım buna.
Makine kapanacak şimdi. Osmanlı tokatı gibi geldi ya. Bayağı bini geçtin ha.
Bini geçtim de bu şey.
Oo.
Yalan dolan bu ya.
iki bin beş yüz
kırk bir, kırk iki, kırk üç,
kırk bir, kırk üç, kırk beş.
kırk üç, kırk üç.
kırk üç. Allah Allah.
dokuz yüz rekorumuz var.
Hadi.
Mustafa'dan üç bin bekliyoruz.
üç bin.
Ama vururken ayağın falan kaymasın.
Şöyle buradan vursam olur mu?
Oradan vursan da olur. Ama çok bence biraz geriden vurursan uçarak
Şöyle.
Sen bence Göksel'i dinleme.
bak. Hayır, hareket şu.
Senin az vurmanı sağlamış.
Bak hareket şu ya. Şu, uçarak.
Uçarak Süpermen gibi.
Superman gibi.
O ne be? <laughs> Benden beter vurdu.
Prenses yumruk attı.
Mustafa'dan rekor. Rekor. Güzel.
Evet. dört senedir hamlamışım ya.
Ben dört senede anlayabilirsin normal.
Yani.
Abi ben vuramam ya. Deneyelim mi?
İyi sen Mustafa'yla boks yapıyordun bir ara, hatırlıyorum ben.
Mustafa'yı bokslarken iyiydi o.
Yavaş dur dur. Önce konsantre olman lazım, dur ya.
Tamam şunu da çıkarayım ha.
<laughs>
Saatini çıkardı, yandık. Gerilmeyeceğim, buradan mı vuracaksın?
Nasıl yapacağım bilmiyorum ki lan. Oh!
beş. beş puan.
beş puan, beş puan.
Mükemmel.
Ya yürü git. Hani niye beş?
Geçti ki senin. Vuruşun geçti çünkü.
Çünkü beşte kaldı.
Makineyi bozdu. <laughs> O kadar.
Dürüye'nin skoru
Bu da bir rekor yani.
Ama makine şey zaten belli bir yüksekten sonra çok fazla vurursan algılamıyor.
e,
Ha, tabii ben bir tane daha deneyeceğim. Bana verin parayı.
Sa
Düşük skor rekorunu kırdım ben.
Allah. Buna rezil oldum ya.
Mustafa sen boks yaptın da bu kız niye böyle?
Vallahi bilmiyorum ki, hiç görmemiş benden ya.
Mustafa'ya vuruyor gibi.
İyi, en azından binin üstünde.
bin üç yüz.
Sıra bende.
Sıra sende mi?
Parayı yaptınız mı?
Dur. O sırtındakiyle vuramazsın. Drone var. Sırt, drone nasıl vuracaksın?
Uçarak.
Bence ver, sonra onu bahane etme, sonra onu ver.
Uçmak suretiyle vuracaktım.
Ne düşünüyorsun Mustafa?
Vallahi bakacağız. Şapkası Duygu'nun çok şekil, o güç verecek diye düşünüyorum.
Paramı geri attı lan.
<laughs> Şapkası Naim Süleymanoğlu. Gerçi Naim Süleymanoğlu boksör değildi lan. <laughs>
O halterciydi değil mi?
Halterciydi.
Çekiyor musun?
Ama boksta yapar yani bence.
Of.
Mükemmel bir atlayış.
Yaşar. Beni, beni geçiyordu lan.
Beni geçti. Beni geçti.
Mustafa'ya geçtim ama.
Evet.
Tebrikler.
Bence güzel.
Eksi bir boksörü geçtin yani.
Bizim de bir tokmağımız.
Rekor bende.
<laughs>
Rekor sende, evet.
Rekor bende.
Rekor Dürüye'de.
Evet.
sıfır beşle.
Beş. <laughs>
Rekor Dürüye'de.
İşte bende.
Sonra boksör kocasında.
Ben de.
Boksör kocasında.
Sonra tavşan kulakta.
<laughs>
Ve sonra bende. Ee sen vurmayacaksın mı? Hayır, sen de vuracaksın.
Hadi.
Kucaklayın, o da vursun.
Hadi bakalım Hüseyin Kerem'de.
Yapıştır.
Hadi.
Anneni geçersin.
Hadi hızlı, çok hızlı.
Anneni geçersin.
Allah.
Olmadı. Tekrar ayağınla.
Geçersin.
<laughs>
Bir daha dene.
Sert vur.
Olmuyor, evet.
Ben deneyeyim. Deneyeyim ben de.
Onu şey montajlarız ya. Vurur gibi yaparız.
Çocuk şiddete alışık değil, ne yapsın?
Bak bin üç yüzü gel.
Dürüye iyi vuruyor.
Tamam ben iyi yerdeyim ya. Ben çok okuyayım yani.
Şapka neyin nesi böyle ya? Dikkatimi çekti bir an.
Geri mi fren? Geri gitmiyoruz.
Şu anda geride zaten.
İnşallah Göksel bizi öldürmezse.
Göksel, işareti gördüğün anda ileri iteceksin.
Biz ne yapacaktık? Biz ne yapacakmışız? Ben hiç anlamadım.
Yukarıda tabelayı gördün mü onu ileri iteceksin. Ha öyle.
Biz niye böyle bir şey bindik anlamadım ben. Ne gerek vardı?
Çok eğleneceksin, çok.
Hayırdır ya.
Sen geri çekemeyeceksin diye çok korkuyorum.
İyi eğlenceler.
İnşallah çekersin doğru yerde. Hoşça kal.
Aşkım tamam, niye niye geçip bendekini?
Göksel karıştırma.
Her şeyi ben söylüyorum ya. Düşeceğim.
Her şeyi ben yapıyorum ya. Vay. Ama ne lan, yavaş çıkıyormuş.
Çekmiyor bu araba.
<laughs> Ben ağır basmış olabilir miyim?
Ne ya bu, böyle milim milim gidiyoruz. üç ile beş ile gidiyoruz. Dürin şeye vurduğu gibi beş ile gidiyoruz.
<laughs> Oturma pozisyonum çok kötü.
Benim bacaklarım uyuştu.
Şimdi mağaradan geçeceğiz.
Mağarada adam ne dedi?
Ondan sonra bir yerde hızlanacak.
Adam mağarada indirin bunu dedi, çarpmasın dedi.
Tamam işte, uzatma çubuğu bir şey yok. Benim için sıkıntı yok şu an. Dın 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 dırı.
Böyle yavaş yavaş mı gideceğiz?
Ha.
Arkadaşlar buraya gelirseniz eğer
<laughs> Daha kıza bok gibi. <laughs>
aksiyonsuz bir şey istiyorsanız buna binebilirsiniz.
Dedi ve az sonra çığlık atıyorlar sana.
beş ile gidiyor şu an. O kadar yavaş gidiyor ki yürüsem daha hızlı giderim. Ha bu arada fiyat bilgisi verelim. Bunlar iki kişi bir arabaya binebiliyorsunuz.
İki kişi.
Araba başı kiralıyorsunuz. üç yüz T L araba başı. İstersen iki kişi bin.
Ne çıkıyoruz be? Göksel'in yüz ifadesini izlemenizi rica ediyorum.
Şu an beş ile gidiyoruz. El frenini indirmeye hazırlanın diyor. El freni niye geri mi?
İndireceksin ki hızla kayacaksın. Aşağı doğru indireceksin.
Şu an el freni çekik mi benim?
İndir aşağı doğru birazdan.
Sana doğru şöyle.
Ha öyle yapacaksın. Dur aşağıya inince.
İyi de bu durmuyor ki. Bunu tutmam mı lazım benim öyle?
Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Dinlemedik ki.
<laughs> Ya çünkü seni dinlemen gerekiyordu. Fren sende. Çok korkuyorum böyle olunca.
Hayır şimdi ben el freni şu an inik mi ne anlamadım ben.
Ne diyor? Gaz kollarını indir. Ha şimdi naneyi yemedik mi?
Tutacağım mı benim ben bunu böyle? Durmuyor ki, ben tutacağım o zaman.
Push brake down diyor. Ne diyeyim daha?
Hızlandık.
Aa!
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Oo!
Lan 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 lan.
Lan küfrettim.
Dikkatli. Sağlam tut şunu, şunu, şunu sağlam tut. Oynuyor, sağlam tut.
Ben zaten sağlam tutuyorum.
Fren yapayım mı?
Hayır.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Hayır. Bak durmayınız diyor.
Şimdi indir, aşağı indir onu. Aşağı indir onu.
<laughs> Salak kafamıza çarpar. Bayım kafamla aynı yerde o.
Olur mu canım?
<laughs> Çok iyi.
Çıldıracağım, çok eğleniyorum. Şapkam uçtu.
Lan lan şapkan gitti.
Aa, şapkamı alırsın. <laughs>
Lan gidemedik, sıçtık.
Alırız buradan şapkamı ya.
Şapka ben de şu an tuttum.
Tuttun mu? Oha, inşallah kamera yakalamıştır şapkayı. Sana helal olsun be adam.
Ya sen böyle yerlere binerken düşünmen lazım şapkayı falan.
Çıkacak gibi değil ama tam kafam oluyordu.
Ben yine fren yaparak gidiyorum.
Ya hayır.
Bak biz buna bindiğimizde fren miren yoktu bunda.
<laughs> Erken yapmış olabiliriz, sal biraz.
Freni erken bastım. Ben fren yaptım vallahi Allah Allah.
Bir şekilde bacağını indirmen lazım.
Yavaş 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 yavaş. Kızak gelecek.
Dikkat dikkat dikkat.
Freni çekmiyor, arkadaki de çarpıyor.
Göksel sinirli, Göksel öfkeli.
Beli zaten sakat adamın.
Tam inerken arkamızdan bir çocuk geldi, daha kızayla bize çarptı.
Neyse ya. Şey yapma.
Göksel'in de tabii ki beli sakat olduğu için çok daha riskli. Ben de tam iniyordum aslında.
Kanka çok kötü çarpıldı lan.
O da iyi bir zamana denk gelmedi.
Telefonda çok güzel denk geldi.
Gereksiz bir fren mekanizması vardı.
Nereye gidiyoruz? Ters ev. Meşhur ters ev. Tabii ters evde senin saçlarının falan böyle aşağı, saçların aşağı doğru.
<laughs> sen sen uygunsun ters ev için.
Saçların aşağı doğru. Ha, saçların aşağı doğru olduğu için sen uygun olmayacaksın.
Bütün pozları Göksel yapsın.
Ama ben tişörtü biraz yukarı kaldırıp şöyle durduğum zaman ben ters evde güzel görüneceğim.
Tamam.
Senin saçlar aşağı çok saçma olacak. O yüzden sen girme.
Tamam, ben çekerim.
Senin ne işin var?
Şu merdivenden mi çıkacağız?
Meşhur ters ev. Saç olanlar için kötü görüntü, olmayanlar için güzel görüntü.
Ters ya.
Kan
Ters ya.
Ha, anladım şimdi.
Kanka ters yani. Şimdi düşünsene.
Saçından belli oluyor yani.
Ha, ters durduğunda saçın yukarı doğru olması lazım.
Anladım. Sen saçı o yüzden mi kestin bugün?
Heh. Ben bugün saçımı <laughs> sanki. Acaba fiyat ne kadar?
Burada standart her şey üç yüz gibi geldi bana.
Standart üç yüz ise
Kızak üç yüz, fotoğraf üç yüz.
kızak üç yüz.
Kızlar üç yüz iken fotoğrafın üç yüz olmaması lazım. En fazla olacağı elli lira yüz lira.
Ya şu kafandaki çok garip. Gerçekten sen bunu nereden buldun?
Telefonu hepsini de bin liraya atıyorlarmış. Bir arabanın tüm fotoğrafları telefona bin lira.
Ama kızak üç dakika sürüyor, fotoğrafa ömür boyu bakabiliyorsun yani. üç yüz olması normal bence.
Ya.
Mustafa'dan özlü sözler. Bence de mantıklı.
Selam postçu yazı.
Ne kadar ters acaba? Biz ne kadar vereceğiz?
yüz elli çarpı beş.
yüz elli yüz elli.
Biz
Ay
Ne diyorsun dayı?
yetişkiniz değil mi?
yüz elli çarpı iki.
Biz yine üç yüze bağladık.
Annem demeyecek mi?
<laughs>
Bundan iki alacaksın.
yüz elli, yüz elli.
yüz elli, üç yüz,
Aynen.
Ya benim matematikle zorlama sabah sabah.
dört yüz elli, dört yüz elli,
dört yüz elli yetmiş beş lira.
beş yüz yirmi,
Şöyle çeker mi?
beş yüz yirmi beş mi?
Çekti.
beş yüz yirmi beş. Matematiğin bittiği nokta.
beş yüz yirmi beş ne ya?
Bizim üç kişiyiz ya.
Ha.
üç. Teşekkürler.
Gelebilirsiniz, buyurun.
Benim başım döner.
Çok sıcak.
Klima yok.
Çok sıcak, klima yok.
Ne? Saçmalamayın.
Ters klima bulamamışlar demek ki.
<laughs> tam tam Mustafa'nın yorumunu bekliyordum. Evet, ters klima bulamamışlar.
Vardır vardır klima.
Klima var.
Ters klima varmış.
Kendine hayrı yok.
Ama müstakmışlar.
İyi de klima ters değil.
Şimdi garantiye girmez ya o zaman.
Şimdi bunun fiziksel açıklamasını anlatayım mı?
Evet. Al.
Soğuk sıcak havada.
Soğuk hava normalde
Şimdi sıcaklığı artan, <laughs> şimdi sıcak sıcaklığı arttığında hava moleküllerinin hacmi artıyor, öz kütlesi azalıyor, yukarı çıkıyor.
alçakta kalır. Doğru. Hafif çünkü doğru.
Değil mi? Yani yani sıcak bir şey, havayı ısıtmak istiyorsak aşağı koyarız.
Hı hı.
Soğutmak istiyorsak da yukarı koyarız. Çünkü soğuyan ne olur? Hacimce büzüşür.
Ağırlaşır aşağı iner.
Hacimce büzüşür, öz kütlesi artar, aşağı düşer, aşağı iner. O şekilde bütün ev soğur.
Meslek hastalığı, yemin ediyorum bu.
Bu da bir bilgi.
Bu, bu konuşma
Bedava.
Doğru.
tamamen meslek hastalığı.
Bedava bilgiyi verdim.
Doğru.
Aa, ben de serinleseydim keşke biraz.
Ama sen boksör olarak bunu bilmen lazım. <laughs> Eski boksör nasıl bilmez bunu?
Ben boksör olarak değil de coğrafyacı olarak biliyorum ya.
Şimdi burada fotoğraf çekmemiz lazım. Bunun özelliği bu. Kameraman gel. Kameraman.
Köle. <laughs>
Şimdi şunu şuraya koyayım. Bak ben şöyle çekeceğim ya.
Biri tavanı kirletmiş.
Bak. Canım. Canım. Şimdi şöyle duracağım ya. Tişört yukarı çekmiş olması lazım ki.
Göbeğini görsünler.
Göbeği görsünler değil ya. Tişört yukarı doğru. Şöyle.
İşte bunu tam tersi şekilde yaparsak komik duracak. Bir kamerayı çevirmeyi deneyeyim mi? Bir dur bakayım. Kamerada mı dönüyor? Ha, şimdi güzel oldu. Şimdi bakayım.
Ya tişörtün yukarı doğru düşmesi lazım böyle.
Fizik kuralları beni o kadar ilgilendirmiyor ki.
Hayır ama görüntünün gerçekçi olması için tişörtün şöyle yukarı çıkması lazım. Bak şöyle olması lazım ha.
<laughs> Sırtını açan bir adam var burada sürekli.
Şöyle. Oldu mu?
Ve sanırım olacak videoyu editlerken çevireceğim bunları. Çünkü böyle yaptığımda da düz çekiyormuş bu çakal.
Düz mü çekiyormuş?
Evet.
Geç bakayım sen. Bir poz ver. O yere koyabilirsin onu.
<laughs> Şu çalışıyor, çalışsa olmuyor muymuş acaba?
Koltuğu yukarı koymuşlar.
Hiç çalışmıyor. Burada ben poz vermem. Burada güzel değil burası. Bak.
Burası
Şey, Amerikan mutfak yapmışlar. Buzdolabı var.
çaydanlıklar yukarıda.
Açamıyor hiçbir şey. Her şey vidalı.
Her şey vidalı.
Ya ayakların görünmeyecek işte ama ne bileyim. Ya bunun özelliği bence fotoğraf çekileceksin.
Ya bu fotoğrafı bir de ters koyacakmışsın.
Ayaklar ayaklar görünmeyecek.
Evet, evet.
Fotoğraf ters koyacaksın aynen.
Ben düz bakıyorum, niye böyle diyorum ya?
Çok güzel çekmişsiniz siz. Evet bakayım. Adamlar yapmışlar ya. Bir yukarı doğru falan şey yap. <laughs> O ne ya?
Çamaşırları makineye atarken ben. <laughs>
Başım döndü, düşüyordum.
Bak şimdi çıkıyorum ben.
Yatak odada yakan nasıl böyle duruyor?
Seni yukarı fırlatıp yere şılap diye düşürtebilir miyiz? <laughs>
Hadi atalım bir gel.
Şimdi şu çekme işini halledelim, sonra fotoğraf çekelim burada.
Fotoğraf çekelim, fotoğrafları ekleyelim.
Buralarda kafeler var. Şurada go-kart var. Go-kart alanı nasıl bakalım bir. Daha önce iki bin on sekiz miydi sanki o civarlarda. Go-kart yapmıştık burada. Uzun da sürüyor, öyle kısa sürmüyor. Sevenler için. O kaza oldu. Evet, böyle kazalar da olabiliyor.
Olur tabii.
Şaşırdın mı? Korktun mu? Şapkan ne güzel.
Ben ben çok korktum.
Gözün görünmüyor.
Gözüme bakma. Bak buradan aşağısı çıkış. Bizim sola gitmemiz lazım canlarım.
Eski boksörümüz.
Ne için?
<laughs>
Ve karısı.
Boksörün karısı. Düdükçü. Çal bakayım düdüğü.
Çavi dedi.
Şekerden düdük. Boksör bey, topallıyorsunuz sanki biraz.
Ya eski halimden eser yok şimdi ya. Eskiden arı gibi sekerdim.
Söyleme.
Balta neydi o?
Sivri, sivrisinek miydi? Arı, arı gibi.
Arı gibi sokardım.
Arı gibi sokardın.
Hmm.
Şey gibi, bir hayvan gibi sekerdim yani.
Ee sonra?
Hangi hayvan hatırlayamadım.
Ceylan.
Ceylan değil o ya. Şu şey var ya, karnında bohçası mı?
O
Kanguru.
Ha, kanguru.
kanguru da ka- <laughs> karnında bohça taşımaz.
<laughs> Bohça değil.
Kanguru.
<laughs> Çekmecesi. <laughs>
Çekmecesi. Anneciğim kangurunun karnında ne vardı? Ha, ne var? Kese.
Kese. Ha, adı aklıma gelmedi benim ya. Kese.
Kese. Öğren, oğlumdan öğren.
Çekmece diyorum.
Çekmece dedin lan.
Çekmece diyorum. Kasa diyorum.
Bohça da diyor.
Bo <laughs> bohça.
Bohça dedin.
Bohça diyorum. Standlar falan vardı burada bir sürü.
Ha evet, dönem dönem oluyor galiba.
Ha, yemek memek böyle incik boncuk gibi şeyler vardı.
Doğru.
Çok sıcak. <laughs>
Çok sıcak evet.
Dehşet sıcak hem de.
Burası ne? Park. Burada havuz, burada havuz var bak, pool diyor.
Tekne sürme yeri çocuğum biliyor.
Pool diyorsa havuz vardır.
Çocuğum söyledi, tekne sürme yeri dedi Göksel, sen ondan
Bir de bot diyor. Demek ki bot da var.
Pool bot diyor, tamam işte havuz bot, bot havuz.
öğren.
<laughs> Bot. Çok güzel. Biz çok beğendik. Hatta az sonra ben de binmeyi düşünüyorum. Çocuk yüz elli, yetişkin iki yüz T L'ymiş.
Yetişkin iki yüz. Bu arada su derin değil. Çocuklar tek başına binebilir.
Su kanka bu bizi ezer.
Harbiden edecek gibi geliyor şu an. Geçer.
Buralarda bu tarz etkinlik
Luna Park mı açılmış buraya?
Luna Park hizmetimize girmiştir diye. Evet, açılmış. Bakarız oraya da.
Sen iyi olsaydın seninle kafa kafaya çarpışan arabalarda tek atardık birbirimize.
Çocuklar için güzel bir park var burada.
Bak galiba benim istediğim macera parkı ya. Bak şunların tepesinde büyükler için oluyor mu o?
Macera park ne ya? Macera parkuru.
Ama çok fazla yüksek değil.
Ha şey, Survivor gibi buradan yürüyorsun, geçiyorsun.
Aynen de çok yüksek değil bu.
Galiba bunun büyükler için olanı yok, çok üzgünüm.
Zaten o parkurda ben yürümem.
Ben yürürdüm. Göksel yerde bulduğu bir gözlüğü takıyor şu an. Baksana fizik profesörü. Hayır, keyif almıyor değilim. Keyif alıyorum ama korkuyorum bir yandan. Aldığı keyfe bir bakın ya. Ya atlama ya, çok korkuyorum. Ya. Vallahi başımıza belasın sen. Şükürler olsun sağ salim. Göksel bize vardı. Ama bir ay dedeye dönüştü. Toz toprak. Buggy turu yaklaşık on dakika sürüyor. Bir buggy kiralamak dört yüz lira. İki kişi binebiliyorsunuz. Teşekkürler, sağ olun. <laughs>
Kanka Hüseyin Kerem nerede?
Kerem neredesin? A T V çıkabilir bak karşına.
Kanka A T V çıkmaz, burası Show T V'nin.
Ya.
<laughs> Aşkım dikkat et, A T V çıkabilir.
Show T V satılmış diyorlar da al.
Ay.
Dur lan.
İlk aslanı gördük. Aşkım aslan var, gördün mü?
Biraz yıpranmış benim gibi.
Aslan.
Aslan uyuz olmuş bence.
Bu ne lan?
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Firavun tavuğu mu bu? Bu nasıl bir şey ya? Çok güzeller. Umarım bütün gün burada değillerdir.
Arkadaşlar burada Aslan Park diye bir yer var. Buraya giriyorsunuz. Etrafı kapalı, yani safari aracı gibi jiplere biniyorsunuz. O jiplerle aslanların içine gidiyorsunuz ve aslanları besliyorsunuz. on dakika civarı sürüyor. Kişi başı beş yüz T L. Biz içeri girmeyeceğiz. Fiyattan dolayı değil. Neden girmeyeceğiz? Çünkü içeride fotoğraf çekmek, telefon kullanmak, video çekmek yasakmış. Biraz konuştuk. İkna etmeye çalıştık. Maalesef içeride telefonu çıkarmak bile yasakmış.
Dostlar, biz bugün Park Fantastik'te çok eğlendik. Tabii ki bazı her zaman olduğu gibi, her işletmede olduğu gibi bazı problemlerle karşılaştık. Ama
Zaten onlardan da bahsettik.
şehrin merkezine bu kadar yakınken uğranıp hafta sonunda güzel vakit geçirmek için iyi bir seçenek. Gelecek videolarda bizi takip etmenizi ve abone olmanızı rica ederiz.
Yani bence de. Arkadaşlar izleyip izleyip kaçıyorsunuz.
Kaçmayın, abone olun, destek olun.
Yani abone olun, destek olun bize.
Teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz eğer. Hoşça kalın.